Herkese merhaba. Bugün direnç değerini elimizle ayarlayacağımız bir devre tasarlayacağız. Görmüş olduğunuz gibi bir potansiyometre kullanarak led parlaklığını artıracağız ve azaltacağız. Tabii önce potansiyometremizin çalışma mantığını kavrayalım. Daha sonra görmüş olduğunuz devreyi aynen tasarlayalım. Hadi başlayalım.
Arduino'muzu alalım. Direncimizi alalım. L E D ve potansiyometremizi de hemen yerleştirelim. Şimdi potansiyometremi alıp biraz yakınlaşacağım ve sizlere iç yapısını çok daha rahat göstermek için yine çizim yapmayı planlıyorum. Evet, başlayalım. Evet, hemen potansiyometremizin yan tarafına bir şekil çiziyorum. Yine bakın üç tane bacak görüyorsunuz. Terminal bir, terminal iki ve wiper olarak isimlendiriyoruz. Wiper denmesinin sebebi arabaların ön camında sileceklere benzer bir görüntü oluşturuyor olması sanıyorum ki. Yine bakın terminal bir ve terminal iki bacağımız var. L E D'lerdeki gibi kesin çizgileri yok. Yani hani katot mutlaka eksiye bağlanmalı, anot mutlaka artıya bağlanmalı gibi kesin bir çizgiyle ayırıyoruz ama L D R ya da potansiyometre gibi devre elemanlarında bu kesin çizgiyi koymuyoruz. O yüzden terminal bir ve terminal iki olarak genel bir isimlendirme yapabiliriz. Ancak şöyle bir kuralımız var. Eğer terminal biri artıya bağlıysak mutlaka terminal iki bacağımızı eksiye bağlamak durumundayız. Yine tam tersi için aynı durum geçerli arkadaşlar. Şimdi gelelim potansiyometremize. Potansiyometre bir direnç. Tek farkı hani ayarlanabilir bir direnç olması. Direnç neydi? Elektrik akımına karşı gösterilen zorluk olarak tanımlamıştık. Diyelim ki direnç değerimiz yükseldi. Elektrik devresinden daha az akım geçmesini sağlıyordu. Eğer tam tersi bir durumda, yani direncimizin değerini düşürürsek de elektrik devresinden çok daha fazla akım geçirmiş olacağız. Tabi her zaman sabit dirençler kullanmıyoruz. Yani iki yüz yirmi ohmluk, Ya da üç yüz otuz ohmluk dirençler kullanmıyoruz. Ee, işte bugün yapacağımız gibi led parlaklığını arttırmak veya azaltmak durumunda ayarlı bir direnç kullanmamız gerekebilir. İşte o zaman yardımımıza potansiyometre koşuyor arkadaşlar. Bunun direncini çok rahat bir şekilde ayarlayabiliyoruz. Peki bunu nasıl yapıyoruz? Şu ortada görmüş olduğunuz karbon bir yüzey bulunuyor. Bakın tam olarak şurada. Hatta ortadaki hareketli yapı, yani hareketli düğme diyebilirsiniz buna. Wiper da diyebilirsiniz. Bu yapı döndükçe buradaki direnç değerini değiştirmeyi sağlıyor. Şimdi hatta bunu bir devre şeması olarak şurada ufak bir göstereyim. Normalde biz dirençlerimizi nasıl gösteriyoruz? Hemen bakın. Şu şekilde bir direnç gösterimimiz vardı. Tek farkı potansiyometre gösteriminde bir ok ekleyeceğiz. Onu da şu şekilde ekleyeyim. Hatta bir numaralandırma verelim. Daha rahat anlaşılsın. Bakın terminal bire bir, wiper iki, yine terminal üçümüze, şey terminal ikiye üç dedik. Burada da aynı şekilde numaralandırma yapacağım. Şimdi ekranda da yansıtıyor olurum. Oradan çok daha rahat anlayacaksınız. Bakın şurada görmüş olduğunuz iki pin, yani bir ve terminal iki içeride sabit bir şekilde duruyor. Ortada bulunan pinimiz ise sürekli bir hareket halinde. Tabi bu manuel olarak ayarlanıyor. Yani bunu siz ayarlayacaksınız. Eğer bu değeri değiştirirseniz sağa veya sola doğru buradaki karbon şerit üzerinde direncin değişmesini sağlayacaksınız. Bir anlamda şuradaki iki uç arasında elektrik seviyesini kontrol etmiş olacaksınız. Şu ortada bulunan e, hareketli kol tam olarak şu out olarak isimlendiriliyor. Yani şu anlama geliyor. Eğer devrede kontrol etmek istediğiniz bir eleman varsa led gibi mutlaka bu out pinini devre elemanımıza bağlamak durumundayız. Yoksa normal mesela bizim şu an kullandığımız potansiyometremiz on K'lık bir dirence sahip. Yan tarafında da bir harf görebilirsiniz. B harfi var benimkinde. Burada doğrusal bir potansiyometre olduğu anlamına geliyor. Eğer out pinini herhangi bir devre elemanına bağlamazsak normal bir direnç gibi davranacak. Yani on K'lık bir direnç bağlamışsınız gibi düşünebilirsiniz. Gelin şimdi bu tüm devre elemanlarımızı nasıl birleştirdiğimizi gösterelim. Evet, ledimizi aldık. Yine bakın artı yani anot kısmına direncimizi bağladık. Yine katot bacağımızı G N D hattına bağlayalım.
Potansiyometremizi aldık. Kontrol etmek istediğimiz devre elemanına out pinimizi bağlıyoruz. İlk başta terminal biri beş volta bağlayacağım. Yine terminal ikiyi anlattığımız gibi topraklama hattına bağlıyoruz. Şimdi simülasyonu başlatalım. Bakın beş volta doğru gittikçe, yani artı kısma doğru döndürdükçe L E D'imin parlaklığının arttığını gözlemliyorum. Yine tam tersi bir bağlantı yaptığımızda ne olacak? Hemen bakalım. Yani terminal ikiyi beş volta bağlarsak ve yine terminal biri toprak hattına bağlarsak ne olacak? Hemen gözlemleyelim. Bu sefer tam tersi davranacak. Yani sağa doğru gittikçe L E D'imizin parlaklığının arttığını gözlemliyoruz. Evet, projemiz bu kadardı. Yeni projelerde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bizimle kalın.